Bir sabah güneş ışıkları çiftliğin üstüne düşerken Eva kelebek kanatlarıyla gökyüzünde zarifçe süzülüyordu.
Bu ses ne de böyle?
Her yer sakindi, huzur doluydu.
Ses nereden geliyor?
Ama o an uzaklardan gelen acı dolu bir ses duydu. Bu yardım isteyen bir yavru taydı. Eva tereddüt etmeden sese doğru uçtu.
Aa, sana ne oldu?
Çiftliğin çitlerinin dibinde, acı içinde yere oturmuş bir tay vardı. Minik tayın gözlerinden bir damla yaş süzülüyordu. Ön bacaklarından birine bir çivi batmıştı ve hareket edemiyordu.
Merak etme, sana yardım edeceğim.
Eva'nın kalbi sızladı. Eva kelebek tabletini çıkardı. Tablet parladı ve ekranında sarı bir kelebek simgesi belirdi. Bu bir yardım çağrısıydı. Eva'nın minik dostları hemen yanına geldi. Sevimli bir köpek, bir tavuk, kıvırcık yünlü bir koyun ve nazik bir inek. Eva dikkatlice tayın yanına çömeldi. Taya güzelce yaklaştı, onu sakinleştirip nazik hareketlerle çiviyi çıkardı. Köpek getirdiği bandajla yardımcı oldu. Diğer hayvanlar etraflarını korudu ve destek oldu. Tayın canı artık yanmıyordu. Birkaç dakika sonra yavru tay yavaşça ayağa kalktı. Güzel kahverengi gözleriyle Eva'ya minnetle baktı. Eva gülümseyerek onu okşadı. Diğer hayvanlar mutlulukla etraflarında dolaştı. Bugün bir kalp daha iyileşmişti. Ve Eva, yardımlaşmanın ne kadar güçlü bir şey olduğunu bir kez daha anlamıştı.